Can bacılarım bakın marılıma, bakın marıllarıma. Şuna bir bakın şuna. Güzelliğe bir bakın. Bunlar tohumlar dökülmüş. Bunlar da çıktı bak böyle. Heh. Şöyle yavaş yavaş suluyorum ben de değiştirmeden diplerini. Şuna bakın maşallah bayağı büyüdüler.
Onları kesip
Suluyorum arkadaşlarım böyle. Kapımın önüne geldik.
Biz müdahale etmiyoruz. Anneannem müdahale etmiyor.
Bakın saksılarım.
Ama benim baktım kahverengi öteki renkler gibi.
Buralar biberlerim. Bak. Mor mor oluyorlar. Can bacılarım bakın. Domatesler. Daha da döllüyor öyle kurban oldum. Öyle yedik. Sırık domatesi bu.
Oo, güzel şeyler var mı? Abiye takımlar varmış oğlum. Ay, çok güzel.
Pembe domates.
Benim kıyafetlerim var içinde.
Burada böyle kapımın önünde arkadaşlarım. Burada böyle oluyor. Ne güzel oluyor. Heh. Bakın marulları. Böyle marul çıktı bunlar. Çiçekleri arkadaşlarıma göndereyim.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba hepinize de. Hoş geldiniz YouTube'uma, evime, bahçama. Bahçemi çekeceğim bak bugün çekirdeklerimiz var eriyor bak. Bahçemi çekiyorum size arkadaşlarım. Sulamaya geldim bak fasulyelerim daha döllüyor maşallah. Orada güneşlerimiz var. Ektiydik. Çok güzel oldular. Keleklerim var. Bak bura biberlerim. Biberlerim daha döllüyor can arkadaşlarım bak. Sulama yapıyorum. Çiçek de der daha. Hep çiçek açıyorlar. Bak. Böyle suluyor çiçeklerini bak. Daha veriyor arkadaşlar. Daha baya şey. Şöyle koy veriyorum hortumumu aşağıya. Bak. Böyle arka arka sulanıp gidiyor. Çok güzel oldu bahçemiz. Allah yedirmek nasip etsin. Turşularımız var. Kurduk can bacılarım. Orada ayçiçeklerimiz var bak. Ayçiçeklerim var. Size keleklerimi göstereyim bak. Kelekler var orada bahçede. Bak. Bak sivri biberleri. Biberler var maşallah. Beter döllüyor bayağı daha çok. Çekirdek seven buyursun gelsin. Bak ayçiçeklerimiz var. Hepsi de eriyorlar. Koca koca var arkadaşlar burada bak. Bak burada da var bak. Yeni yeni de görülüyor. Size göstereceğim bu cambacılarım. Bak. Böyle büyük büyük oluyorlar maşallah. Bunlar da bay oldular. Şurada da var 2-3 tane. Burada böyle fasulyelerimiz var. Bahçe sulanıyor cambacılarım. Bak burada. Domateslerimiz var. Erimeye başladılar galiba.
Şunlara bakın, turşuluk biberleri. Bıgır bıgır dölüyor maşallah şöyle. Şuna bir bakın. Bek çok maşallah. Kapya biberim var. 2-3 tane karışıkmış. Bak arkadaşlar bak. Kapya biber. Kocaman oldu. Tulum var burada. Böyle. Böyle domateslerimiz var. Bak eriyor. Şurada domatesler var can bacılarım bak. Ora benim evim can bacılarım. Evimin karşısında bahçem. Buram böyle mahallemiz. Böyle. Ceviz hastalık getirdi. Hiç yok cevizde.